Merhaba arkadaşlar. Daha önceleri ben yaz çiçeklerini bahçeme çok fazla ekerdim, dikerdim her taraftan. Biz kocabaş diyoruz bu çiçeklerden. İşte bir şeyler diyorlardı buna ya, kirli bir şey falan öyle deniyordu. Bunlardan benim bahçemde çok fazla oluyordu. Son yıllarda, geçen yıl, önceki yıllarda da bahçeye ektim. Bolca tohumlarından ektim. Çıkan her fideyi küçücük küçücük fideler günde her gün kayboldular. Sümüklü böceler, salyangozlar bahçemizde çok fazla, bunları yediler. Bu yıl son çare olaraktan bunu uzun bir saksıya ektim. Hani saksıya çıkıp da yiyemezler diyerekten. Onları da burada büyütmeye kalkarsam, yani böyle küçücük fideyi dikersem yine burada böcekler yer diyerekten <clears throat> böyle saksılara diktim. Öbür tarafta korumaya almaya çalıştım. Şimdi büyüdüler. Onu da yine birçoğu kurudu. Hani ben yine bir yerlere gidiyorum, geliyorum. Okulun son zamanları, sınav zamanı ben şey yapamadım. Sağ olsun Navis suluyordu. Ama arada kuruyanlar oldu, bir şeyler oldu. Çok az çiçek. Bak kocaman saksıdan o kadar çok diktim ama az bir şey kurtarabildim. Onları buraya dikip burada artık hani saksıda olduğu zaman bir yere gittiğimizde 2 gün bu sulanmasa kuruyor. Ama bahçede olduğu zaman en az 3-4 gün falan sulanmadan, bir hafta falan sulanmadan idare edebilirler. Kedi ne arıyor burada? <laughs>
O da yardım ediyor sana.
Bugün bahçe çiçeklerini buraya dikeceğim. Bunların gelişiminde inşallah bir kazaya uğramazlar. İnşallah bunları büyütmeyi başarırız arkadaşlar. Bahçe çiçeklerin nasıl işte böyle şey, en çarem buydu.
Parmağın arasına al, ha, o şekilde.
Bunlar çam toprağı. Tamamen çam toprağı.
Etrafında çanak gibi yapıver de
Onu sonra ayarlarım galiba.
sulayalım. Suladığımız zaman su dibinde kalsın.
Evet. Bunlar sadece çam toprağında çiçekler güzel gelişiyor. Benim kohleralarım da videosunu çekmiştim. Onlar da çok güzel gelişiyorlar. Ama bakın şu çiçek Sadece gübre, hayvan gübresi. Yanmış hayvan gübresiydi. Sadece bunu bakın kına gibi çok güzel ama sadece gübre, hayvan gübresi olunca böyle sarardı, iyi gelişemedi. Bunu dökeceğim, biraz toprakla karıştırıp ondan sonra yeniden dikeceğim. Sadece hayvan gübresinde gelişmediğini, gelişiminin çok zor olduğunu, sarardığını, hatta mine çiçeğini de sabah gördüm. Şey yapmamış, kök salamamış, neredeyse çürümek üzereymiş. Sabah o saksıyı devirdim. Onu yeniden başka çam toprağıyla karışmış, hayvan gübresiyle çam toprağının karışmış normal toprak içinden. Ondan sonra ektim arkadaşlar. Sadece hayvan gübresine bakın ne kadar kına gibi çok güzel. Ama şey olmuyor, sararıyor. İlla ki buna normal toprağın girmesi gerekiyor. Dolaş gel Zeynep. Kahve içelim. <coughs> Ama <coughs> sadece çam toprağında bu çiçekler gerçekten çok güzel gelişebiliyor. Her çiçek, bahçe çiçeği, saksı çiçeği sadece çam toprağında olabiliyor. Bunları yaşaya yaşaya öğreniyoruz arkadaşlar. İstersen yukarı çık da kahve içelim Zeynep.
Sen çekin.
Ya parmağın arasına alsan ya çiçeği.
Şey yapıyor bunlar, kurtarıyorlar. Bak ne kadar kök salmış, görüyor musun şey Zeynep?
Ha, iyi.
Çok koklu.
Evet, çok kök salmış.
Orayı iyilebilecek mi orayı? Toprağını biraz daha alsan tabanını ha.
İyilirim iyilirim.
İyi. Kıyılarını dolduruyor da fazla yük.
Doldur dedim, kenarlarını zaten şeysi bulmaz.
Onu biraz da sulayabilecek şekilde, suyu su tutacak şekilde şey yaptığınızda.
Çanakla yürüyeyim dibini de.
Önceden bizim şurada falan ne kadar güzel olurdu.
Kendiliğinden çıkardı.
Olurdu. Olurdu da sümüklü böcekler yiyor artık ya. Resmen yiyorlar.
Sümüklü böceği bahardan yiyor, şimdi değil.
İşte bahardan çıktığı zaman.
Onların zamanı geçti.
Geçen sene evvelsine buraya ektim Zeynep, tamamen şey yaptı.
Yedi.
Yedi, kaybetti. Hiç kalmadılar.
Allah Allah.
Hiç kalmadılar. Onun için bu sene saksıya ektim. Saksıda da arada yediler gene. Oradan oraya, oradan oraya.
Ya ondan işesim var, işimi var başka.
<coughs> Duvarın dibine, duvarın üstüne saklamaya çalıştım. Naviz iki asker çiçeği bir şey dikledi de. Şu da kına çiçeği. Siz ne diyorsunuz Zeynep?
Ana.
Yer küpelisi deriz biz.
He, Sivaslı'da anasının evinde çok bunun.
He, aa. Bizde susam çiçeği denir ona.
Ha, şeyde susam çiçeği deniyor.
Evet.
Doğru. Videolarda birçok şeylerde susam çiçeği deniyor.
He. Biz susam çiçeği deriz ona.
Bizde yer küpelisi derler. Annemin evinde çok fazla.
Orada su bol olduğundan çok.
Yarın gideceğiz ya, inşallah getiririz de. Sen de bir iki balkonuna.
Getirsen ne olacak?
İnşallah.
Ya hanım burada su yok ki. Suyu çok seviyor.
Hayır, balkona saksıyı.
Balkonda diksen güzel olur.
He, balkonda güzel olur.
Hı.
Kedi de çukurlara bir şey arıyor.
Oyun arıyor.
Onların işini.
O topacalı oradan oraya dikeceğiz.
Şunu buraya yeni koydum. Karıncalar örmüş. Şurada karınca yuvaları var ya. Anında buraya.
Aha, şuna baksana.
Bizim ev artık karınca evi oldu. <laughs>
Vallahi billahi. Evet, sıçırmayacaksın aslında bu çiçek mi çek.
Çok güzel kök yapmışlar. Bu
Şeyden anca
artık yani doldu Zeynep ya, doldu.
toplaydı çünkü şey Habibe gelin de evde, burada değil de Ankara'daydı. Bir şey olmuş. Kırkayak, Karaçı'ya.
He.
Anne diyor, bir döktüydüm diyor. Allah'ım bir çıktı diyor. Böyle dağıldılar diyor yere diyor.
Ha, bunları şey yaparız artık. Oraya navi şey mi diksek?
Hanım ne dikersen Aa, onu dik.
O kına çiçeğini diksek.
İşte o susam çiçeği dik. Onu dik. Hangisini dikersen dik.
Kenara doğru dik Kerziban da kına çiçeğini sulaya sulaya verin.
Ha.
Şöyle ata verin.
Ha ha, bu suyu seviyor.
Sen kına çiçeği diyorsun da ben de <laughs> senden bir kına çiçeği diyorsun.
<laughs> Susam çiçeği hatta şey küpeli, yer küpelisi. Hakikaten küpeli gibi çok güzel şey yapıyor.
Ha, biz de susam çiçeği deriz biz.
Çok güzel şey yapıyor, açıyor yani. Ben bunu buraya dikeyim de.
Dik de sulaya sulaya verin. Şuradan şey oldukça ata verin.
Toprakta hiç ölü kalmamış komşu.
Lan alacağız sulaya, bak her gün sulayın şu çiçekleri. Her gün su istiyor.
Evet.
Kerziban yere yatır da yuvarlayıverin önkünü çıkıverin.
Çıktı çıktı.
Bunlarda sizin şey yok mu be? Ne sümbül falan yok mu?
Gazlık sümbülleri, mart sümbüllerini gazdım Zeynep.
Sümbül şey oluyor ya komşu. Baharda açıyor ya. Var. Daha dolu kovan orada tohumunu hanım şey yapmış da.
Gazdım Zeynep onları da.
Şey
Efendim yavrum.
Üzüm istiyorsanız üzüm ayıklayın getiriyorum.
Kızım benim işim var.
Çek.
ne
Lan çekiyor. Saplı oluyorsun benim yiyeceğim.
ne
Kek yapacak da.
Kek yapacağımış da ben açık fazla yap dedim. Çayına bile içer yeriz dediydim. Onun bize ayıkla diyor.
Tamam ayık.
Ben çöpünden yerin kızım, benim için zarar etmez.
Bunu da şuraya falan diksek olur mu?
Ah oraya dikiverem. Yalnız onlar da hep bütün zambak.
Kapat şuraya istersen. Tamam, ben şeyi vedalaşayım da.
Bir yere
Onu da oraya dikelim.
İyi hadi madem ha.
Arkadaşlar bahçelerinizde böyle bizimki gibi böcekler falan, elimi acıttım. <laughs> Şunu şey yap Hakan'ım. Böcekler, sümüklü böcek, salyangozlar yiyorsa saksılarda yetiştirip bahçenize indirin. Herhalde bu halde de yiyemezler. Şimdi biz artık şey yapalım. Bir sulayalım, şeye geçelim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hı, çekiyor şimdi.
Şimdi Naviz dördüncü çiçeğe yer hazırlıyor. Bu arada Zeynep komşum geldi. Yürüyüşe çıkmışmış. Allah razı olsun. Halimizi hatırımızı sormaya geldi. <laughs> Hadi tekrar hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.